Mesela diyorlar ki işte yok saç kestirmeyin, şu günlerde saç kestirilmez, yok bugünlerde estetik ameliyat yapılmaz falan.
Hı hı. Evet.
Mesela saç ne zaman kestirilmez?
Saç ne zaman kestirilmez? Özellikle Ay Satürn e, karelerinde, karşıtlarında.
Hı.
Yani şöyle söyleyeyim, bunu zaten havadan hissedersiniz. Hava böyle çok kurşuni ise, çok böyle bulanıksa muhtemelen o gün Ay Satürn açısı vardır.
Hı.
O gün kesilen saç istediğiniz gibi olmaz. Ay Mars kavuşumunda saç kestirirseniz saçlarınız yanar ya da boya yaptırırsanız saçlarınız yanma ihtimaline ya da kırılma ihtimaline daha çok düşer mesela.
Aa, kuaförün suçu yok yani.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, tabii hepsi birbiriyle bağlantılı. Çok kaliteli bir kuaföre gidersiniz, oradan sizi kurtarır.
Hı. Ya da kuaförün de aslında suçu olmuyor çoğu zaman. Yani saç çok yıpranık oluyor zaten ve kaldırmıyor.
Evet.
Ama biz kadınlar da ısrarla şey diyoruz.
Evet.
Ay aç bu saçı, aç bu saçı. Yok kızıldan sarıya dön, döndür beni falan diye. Bir de zaten bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hani diyorsun ya hava çok kurşuni ise. E zaten o kurşuni havalarda genelde biz kendimizi böyle çok depresif hissediyoruz ve şey diyoruz.
Hı hı.
Ay gideyim bir saçımı kestireyim. Hani depresyonun acısını saçından çıkaran bir kitle var sonuçta yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Arkadaşlar bakın çok dikkatli dinleyin. Çok önemli bilgiler gerçekten.